Kır Esila. Dur, vur, kır, vur oraya. Heh. Kır. Heh, dökülmesin. Heh. Heh. <laughs> Getir getir, iki tane daha getir. Bugün 20 tane kırdım mesela. Ama o mamayla karıştırdım diye mi yemiyor bilmiyorum nedir. Mamanın tadı gelince mi sevmiyor acaba, ne yapıyor? Böyle kır bakalım, orada yesin madem. Ha kır. Ha yesin ha. Çek elini.
Bir şey geldi tamam.
Bir şey olmaz. Kır. <laughs>
Yesin öyle.
Ha, yesin öyle. Akıyor evet.
Evet.
Yumurta canavarı hoşuna. Ye hoşuna.
Uy, ellerim de böyle oldu.
Tamam bırak. Dur yesin, bir şey olmaz. Yumurta canavarı Evoş. Getir iki tane daha getir koş.
Şunu alayım ya. Beyaz yumurta.
Oo. Neyse benim bile canım çekti ya.
<laughs> Çok güzel yiyor.
Değil mi? Kır kır. O senin elinde bir şey var Esi. Senin elinde yiyor, farkında mısın?
Ha, hızlı olsun.
Kır kır. Bir şey olmaz, o yer. Oo gitti kır. Sarı gitti sarı. Sarısını çok seviyor Esila.
Hmm.
Farkında mısın?
<laughs> Evet. Ben onu biraz daha getireyim mi?
Getir iki tane daha getir. <laughs>
Yere düşürdüm. Hepsine
Kabuklar hep yere döktü. Neyse bunları yıkamamız lazım. Yoksa her taraf sinek yapar yarın.
Bugün yıkarız.
Yavaş gel. Bu dağıldı, bir şey olmaz. Bir tane daha kır. Olmadı. Ha şimdi oldu. Ha şimdi oldu. Kim o suyu döküyor? İleri doğru dök Esi. İleri dök, ada hayvan yetişemiyor da ortaya doğru dök.
Ben bunları toplayayım.
Ya bunlar yere at. Üstünü batırma. Yere at, ben toplarım yerden. Maşallah benim kızıma. Getir aşkım, iki tane de getir. Ama işte elinle düzgün kır, dağılmasın. Tamam bir şey olmaz. At yere, yere at, yere. Yere at he. Kır. He. Şu ileri koysana şu ortaya doğru. Hayatım niye ucuna doğru koyuyorsun aşkım? Ortaya atsana sevgilim. He, bir tane daha kır. Kızmam Esi, ben sen kızar mıyım?
<laughs>
Şaka var.
Yavaş.
Yavaş hadi.
Ama nasıl süpürüyor değil mi Evoş?
Evet.
Ha, şimdi tam ortasına kır, anladın mı? Ha orada ha. Ha oraya dök ha. Sağa sola kaçmasın. Ha. Ha süper oldu bak.
Evoş. Evoş.
Evoş gel. Ye Evoş. Eslem dur ellerini ben yıkayacağım bekle. Yeter mi bu kadar, iki tane daha verek mi?
İyi mi?
Bence iki tane daha getir. Hazır yiyorken yesin benim kızım.
Galiba acıkmış.
Acıkmış değil mi? Yumurta canavarı. Oh! Kıpkırmızı esi. En sevdiğim yeri. Bu sarısını çok seviyorum ben.
Ben de. Ama orası da biraz yağ oluyor.
Tamam üstüne sürme kızım üstüne. Ha yesin. Yemedim kızım ye. 10 dakika yesin, onu da yesin yeter.
Tamam.
Ha onu da ye ha. Sen tuvaletin kapısını açayım, ellerini orada yıka aşkım. Bekle.
Tamam.